Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler dersi birinci dönem ikinci yazılı ortak sınavın çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda kültür nedir? Tanımlayınız demiş. Kültür arkadaşlar bir millete ait maddi ve manevi eserlerin birikimlerin ve alışkanlıkların bütünüdür. Ayrıca bir toplumun gelenek, görenek, örf ve adetleri gibi yemek, kıyafet, halk oyunları gibi unsurlar da kültürdür. iki. Kültürel unsurlarımız nelerdir? Örnek veriniz. Arkadaşlar kültürel unsurlarımız dilimizdir, tarihimizdir, mimari eserlerimizdir, sanat anlayışımız ve sanat eserlerimizdir, yöresel lezzetlerimiz, halk oyunlarımız, yine bayramlar, türküler, fıkralar, düğün ve nişan törenleri, Yine kültürel unsurlarımıza vereceğimiz örneklerdir. Üçüncü soru, Orta Asya Türklerinin dini tasavvufi hayatında büyük etkiler bırakan ve Piri Türkistan ve Hazreti Türkistan diye anılan mutasavvıf şairdir. Yeseviye tarikatının kurucusudur. Tarihte bilinen ilk büyük Türk mutasavvıfı unvanını taşır. Hakkında bilgi verilen kültür ve medeniyet önderimiz kimdir? Tabii ki bu arkadaşlar Ahmet Yesevi'dir. dört. Anadolu'da özellikle esnafa İslamiyet'i anlatarak dünya ve ahiret işlerini düzenli hale getirmeleri için nasihatte bulunmuştur. Kurduğu sistem ile Anadolu'ya göç eden Türkmenlere hem aş hem iş vermiş, onları tekke ve zaviyelerde iyi bir Müslüman ve vasıflı bir meslek sahibi, üretici bir insan haline getirmiştir. Hakkında bilgi verilen kültür ve medeniyet önderimiz kimdir? Bu Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu tabii ki Ahi Evran'dır arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında yaşamış bir ahi şeyhidir. Osman Gazi'nin kayınbabası ve hocasıdır. Osmanlı Devleti'nin de fikir babasıdır. Hakkında bilgi verilen kültür ve medeniyet önderimiz kimdir? Arkadaşlar bu Şeyh Edebali'dir. altı. Türk kültüründeki engin hoşgörü düşüncesinin mimarlarındandır. Onun evrensel hoşgörü mesajı farklı din, dil ve kültürden olan insanları aynı coğrafyada birlikte barışla, sevgiyle yaşamalarını sağlayarak kaynaştırmıştır. Gel, kim olursan gel diyerek tüm insanları sevgi ve hoşgörü şemsiyesi altında birleştirmiştir. En önemli eseri Mesnevi'dir. Hakkında bilgi verilen kültür ve medeniyet önderimiz kimdir? Arkadaşlar bu Mevlana ya da diğer adıyla Mevlana Celaleddin Rumi'dir. yedi. Yaptığı çalışmalar kendisinden sonraki tüm bilim insanlarını etkilemiştir. Bilim dünyasında cebiri kazandıran bilgindir. Sıfır ve bilinmeyen işareti X'in mucidi olarak bilinir. Buna göre Harezmi'nin hangi alanda çalışmalar yaptığı söylenebilir? Arkadaşlar biliyorsunuz sıfır rakamını bulan ve e, sıfır rakamını matematiğe, cebire kazandıran kişi Harezmi'dir. Tabi e, sıfır gibi rakamlar cebir deyince aklımıza ne gelir? Matematik gelir.
sekiz. Dünyada bilim sahasında kazandırdığı ilk keşif ve buluşlarla bilim dünyasına ışık tutan Türk İslam alimidir. Fizik, tıp, matematik, astronomi, trigonometri, coğrafya, jeodezi, jeoloji, filoloji, din gibi konuları incelemiş ve toplamda yüz on üç eser meydana getirmiştir. Gazneli Mahmud kendisi için sarayımın en değerli hazinesi demiştir. Hakkında bilgi verilen büyük dahi kimdir? Arkadaşlar, Gazneli Devleti'nin e, hükümdarlarından birisi Gazneli Mahmud. Sarayımın en değerli hazinesi dediği kişi alim, bilgin Biruni'dir. dokuz. Yukarıdaki boşlukları uygun şekilde doldurun demiş. Hakkında bilgi diyor ve ben kimim? Şimdi en ünlü eserim El Kanun Fit Tıp. Arkadaşlar e, bu e, tıpla uğraşan kişi ve hala e, bu yazdığı eser El Kanun Fit Tıp eseri e, bugün e, tıp alanında çalışmalar yapan kişilere e, bir e, öncülük etmeye devam etmektedir. Bu kişi kimdir? İbni Sina'dır. İlk robotu yapıp çalıştırdım diyor. Kimdir bu arkadaşlar? Cezeri. Semerkant Rasathanesi en önemli eserimdir diyen o da arkadaşlar astronomiyle uğraşan kişi Uluğ Bey'dir. onuncu ve son soru arkadaşlar. Biruni Newton'dan yedi yüz sene önce yer çekiminin olduğunu, Galile'den altı yüz sene önce dünyanın döndüğü fikrini savunmuştur. Buna göre Biruni hangi alanda çalışmalar yapmış olabilir? Arkadaşlar yer çekimi olunca tabii ki fizik alanında çalışmalar yaptığını gösterir. Dünyanın döndüğünü söylemesi tabii ki astronomi alanında çalışmalar yaptığını gösterir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.